Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün Smash oynuyoruz. Yeni bir bölümle karşınızdayız diyelim. Yani yeni bir bölümle, ilk bölümle karşınızdayız öyle diyelim. Git buradan. Yavur Fokus, git buradan. Git buradan, git buradan. Git buradan. Sesini kısacağım biraz sonra. Abi git artık Fokus ya. Allah Allah, bu ne? Yukarı çıkacağım. Yavur Fokus. Up! Öküz gibi bağırdım, o değil de. Hani bayağı bağırdım yani. Git buradan, git buradan. Dur, hemen ayarlarım oyunun seslerini. Müzik sound kısalım hemen. Git buradan. Oh. Kılıç geldi. İkiniz de gidin. Hadi görüşürüz. Dedik ve götürdük onları. Ben dışarıda kaldım ya. Yapmayın abi. Heh, iyi, içerideyiz. Şu adam kılıcı almasın. Şöyle yap. Allah. Up. Yanıyorum. Up. Adamı üstümüze alalım. Bir daha alalım. Aldık büyük ihtimalle herhalde. Bir daha alalım. Almadık, alamadık, alamadık. Oo, adam olta almış. Ya item alamadım, Allah kahretsin. Yemeklerle. Hadi git, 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 git. Gidiyordum valla. Yeni bir hesaptayım. Onu söyleyeyim. Video çekememiştim çünkü hesabım çalınmıştı. Yeni bir hesap. Oo, bomba koydular. Bomb. Jump. Taş kılıç, gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. İlk önce aha. Anam. İtem veriyor bu. Koy. Ver hadi, ver hadi ver. İtem ver, item ver, item ver. Abi ya. Vermedi. O kılıcı sana kullandırtmam ben. Hızlı vuruyorum. Çünkü hızlıyım ya, ne diyeyim ya. FPS düşmesi oldu. Adam geldi. Ne yapalım? Biz geldik bas. Ne bileyim ben, ne bileyim ben. FPS düşüyor ya. Neden FPS düştü biraz önce, ben anlamadım.
Abi git git buradan, git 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 gavur git gavur git, sen git. Git buradan. Git buradan, adam baktı kaldı biraz önce. Git buradan. FPS düşüyor, FPS düşüyor. Heh tamam iyi, git buradan. Git buradan, git buradan. Aha ben şunu almam lazım. Hı, tamam. Git buradan. Görüşürüz. Yakarak öldürdüm adamı. Aha iki canım bir tek. Aha. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Ya bak. Bak oğlum yenmem lazım diyorum bak. Olmaz ki böyle. Bunu sona saklayacağım. Gerekirse kılıç almayacağım. Nerede? Aha. Aha bir canı kaldı adam. Hoppa! Ah. Çünkü bir canım kalmamasını için yapmak zorundayım bunu. Adam gene hep bug'da kalıyor bu adam, o değil de. Gitmeyeceğim. Kardeş gitmeyeceğim kardeş, yapacak bir şey yok. Aa büyük zombi çıkardı salak. Düştüm. Düştüm. Yendim. Evet hocam. Şöyle GG yazalım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Smash'te yendik. Yani bölüm bölüm gelebilirim böyle şeyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yeni seriler falan gelecek. Slender The Arrival videosunu artık çekmeyeceğim. Çünkü oyun artık yani hani araştırma oyunu gibi bir şey. Sıkıcı gelebiliyor bazen. İlk bölüm falan güzeldi, hani korkuttu falan. Neyse. Görüşürüz. Hoşçakalın.